Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Bu ayki okuma listem şahane oldu. Aslında biraz da zorlandım. Acaba şu kitabımı seçsem, bu kitabımı seçsem diye. Çünkü elimde neredeyse 70 tane falan okunmayı bekleyen kitap vardı. Ve ben bunlardan 18 tanesini seçtim. Daha fazlasını seçmemek için kendimi zor tuttum diyebilirim. Belki hani okuma serüvenime göre arttırabilirim. Bakalım, çünkü bu ay Aralık ayında bayağı güzel kitap okudum. Onu düşününce belki birkaç tane daha ekleyebilirdim ama zorlamayayım dedim, ne olur ne olmaz. Onun için 18 kitapta bıraktım. Şimdi benim aslında planım ilk olarak Huzur kitabını okumaktı. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın, biliyorsunuz ben bir liste oluşturmuştum. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın her ay bir tane kitabını okuyacaktım ve bunların ilki de Huzur kitabıydı. Ama birkaç saat önce bir körlük grubumuz vardı bizim, okumak için bir grup oluşturmuştuk. Ve arkadaşlar onu hemen 1 Ocağa aldı. 5 günlük bir okuma <laughs> serüveni yaşayacağız ve Ocak, yani yeni yılın ilk kitabı benim için Körlük olacak. Yani Huzur biraz bekleyecek galiba. Körlükle başlayacağız. Şimdi biz bunu nasıl bir grupla okuyacağız? Şöyle günlük bir sayfa sayısı belirleniyor. Hani şu kadar okunacak diye. O sayfaya geldikten sonra akşam bir saatte herkes kitap hakkında fikrini belirtiyor ve fikir alışverişi yapıyoruz. Hani o yönden güzel bir etkileşim oluyor. Bizlere katılmak isteyenleri yorumlarda beklerim. Dediğim gibi bir diğer okumayı düşündüğüm kitap da Huzur'du. Ne zaman okurum bilmiyorum. Çünkü körlükten sonra belki başka kitaplar okuyabilirim. Şimdilik Huzur'um ne zaman okurum bilemiyorum. Evet, bu ay kendime seçtiğim Türk Edebiyatı klasiklerimize gelelim. 3 tane Türk Edebiyatı klasiği seçtim. Bunlardan biri Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Mürebbiye adlı kitabı. Ben de birkaç tane Hüseyin Rahmi Gürpınar okunmayı bekliyordu. Onlardan Mürebbiye adlı kitabını seçtim. Zaten genelde kurgusu, dili akıcı oluyor ve hemen okunur diye düşündüm. Zaten fazla da bir sayfa sayısı yok. Türk Edebiyatı klasiklerinden ilk kitabım bu. Bir diğer kitabım Nabizade Nazım'ın Zehra adlı kitabı. Edebiyat derslerimizde kesinlikle herkesin aklına kazınan kitap. Bunu da muhakkak okumalıyım. Yani bir fikrim olmalı. Onun için hemen bunu da araya sıkıştırdım. Ve aslında geçen yıla benim için, yani 2020 yılına damga vuran Türk Edebiyatı klasiklerinden Ahmet Mithat Efendi. Bir sürü okudum bundan. Elimde bir tane daha vardı. Okumazsam olmazdı. Çingene adlı kitabı. Bayağı bir beğeniliyordu. Bir bakalım ben de beğenecek miyim? Genelde sadeleştirilmiş Türkçe olduğu için daha kolay okunuyor. Onun biraz da zaten kısa şeklinde.
Bu ay Hasan Ali Yücel klasiklerimden elimde hep cüsseli kitaplar olduğu için bir tane seçtim. O da Tolstoy'un Diriliş kitabı oldu. Yani listemde biraz kabarık olduğu için diğerlerine dokunmadım şimdilik. İleriki zamanlarda zaten yine Hasan Ali Yücel klasiklerini almayı düşünüyorum. Şimdilik diğerleri beklemede ve Tolstoy Diriliş'le devam edeceğim. Tolstoy'un çok sevilen eserlerinden biri. Genelde herkesin beğendiği bir eser. Hani kime dediysem evet çok güzel dedi. İnşallah bana da hitap eder ve ben de beğenirim. Evet, şimdi gelelim modern klasiklere. Modern klasiklerden tam 5 tane seçtim. İlkine gelelim. Leonid Andreyev'in Kızıl Kahkaha, incecik, her kapağını gördükçe zaten söylüyorum, enteresan kapağı var. Bunu okumayı düşünüyorum. Bir diğeri, yani modern klasiğe başlayacaksanız ilk söyleyebileceğim yazarlardan biri Jack London'ın kitapları. Şimdilik ben bu ay Kızıl Veba'yı seçtim. İncecik, bu da bu şekilde, yani çok güzel, akıcı, kurgusu, dili. Bir diğer kitabım Mark Twain'in Tom Sawyer'ın Maceraları. Aslında bu modern klasikleri bir arkadaşımla birlikte okuyacağız. Hani genelde onun seçimi oldu diyebilirim. Hani onda olan, bende olan kitapları karşılaştırarak bu kitaplara karar verdik. Bir diğer kitabımız da aslında çocukluğumuzdan beri duyduğumuz bu hikayemiz. Bakalım klasik olarak nasıl. Bir diğer kitabımız ise Nobel Edebiyat Ödülü alan William Golding'in Piramit adlı kitabı. Bu ay galiba ödüllü kitaplar ayım oldu. Hani isteseymişim bu kadar bir araya getiremezdim. Bir sürü ödüllü yazar, ödüllü kitaplar bir araya geldi ama geçen yıl bekleyen çoğu kitaplar, onun için bir an önce okumam gerekiyordu ki yeni kitaplar alayım. Evet, sıradaki kitabın bir tanesi de modern klasiklerden Piramit. Bir diğer kitabım da Define Adası. Bunu da arada okuyalım, çıksın. Bayağı bir eğlence olur diye düşünüyorum. İnşallah severek okuruz. Evet, modern klasiklerimiz bunlardı. Şimdi bir diğer aslında direkt söylemeyi unuttuğum asıl ödüllü kitap olarak okumayı <laughs> düşündüğüm bu ayki kitabım Orhan Pamuk'un Kara Kitap adlı kitabı. Şimdi normalde her ay bir tane de kendime ödüllü kitap okuma listesi oluşturdum. Her ay kesinlikle bir tane okuyacağım ama bu ay dehşet hepsi bir araya geldi. Yani fark etmedim ama birkaç tanesi zaten bilerek bıraktım. Geçen yıllarda okuyamadığım için bir an önce okumak istemiştim. Onun için bir araya getirdim ama özel olarak listeme aldığım kitap Orhan Pamuk'un Kara Kitabı'ydı. Diğerleri de okumak istediklerimdi. Yani listemde neler var öğrenmek isterseniz yorumlarda konuşabilir, görüşebiliriz. Bu ayki benim asıl ödül listemin kitabı Kara Kitap.
Bir diğer kitabımıza gelirsek bunu da bir arkadaşla birlikte okuyacağız yine. Aslında iki kitap seçtik. Felaketzedeler Evi, Guillermo Rolas'ın kitabı. Şöyle incecik bir kitap. Genelde çok beğeniyorlar. Bir diğer kitabımız Yuha'nın Kanını Satan Adam. Bayağı bir duygusalmış, geçen bir yazmıştı. Çünkü Yuha'nın zaten diğer Yaşamak kitabı zaten favorimdi benim. İnşallah hani o aynı duyguları bunda da yaşarım diye düşünüyorum. Çünkü diğerini çok beğenmiştim. Bir diğer kitabım da bunlar. Bunu da bir arkadaşla birlikte okuyacağız. Daha doğrusu akraba. İlk defa artık böyle yakın akrabalardan birileriyle kitap okumaya başladım. Çok güzel bu. Bir diğer kitabım Knut Hamsun'un Açlık kitabı. Çok çok beğeniliyor. Hani bayağı bir öneriler de görmüştüm. Kime desem hani okuyacağım diye kesinlikle okumalısın dedikleri bir kitap. Bakalım İnşallah ben de beğenirim. Bir diğer kitabım Yeşim Cangal arkadaşım. Onun önerdiği Tesla, Vladimir Postol'un Tesla adlı kitabı. O bayağı överek anlatmıştı. İnşallah ben de beğenirim. Bildiğim kadarıyla Tesla'nın hayatına ışık tutuyor. Neler yaşadığını, o dönemde ne gibi sıkıntılar gördüğünü bizlere aktarıyor burada. Evet, bir diğer kitabımız 100 Yıllık Ayrılığın Romanı. Kalbim Kudüs'te Kaldı, Ahmet Turgut'un kitabı. Bu kitap bayağıdır belki de, yani kitabımdaki en eski kitaplardan biri. Son anda listeye aldım artık. Hani muhakkak araya sıkıştırıp yavaş yavaş okumayı düşünüyorum. Belki bu kitap beni zorlar diye düşünüyorum. Çünkü biraz ağır ilerliyormuş. Bu kadar kitabın arasında <laughs> beni zorlayacak diye düşündüğüm tek kitap bu. Hani kurgu ve içinde tarihi olaylar geçiyorsa biraz belki sıkılabilirim ama bilmiyorum. Şu an başladıktan sonra artık onu göreceğim. Ve son olarak her ay Agatha Christie okuyoruz bir arkadaşımla. Bir grupta oluşturduk küçükten. Poirot Araştırıyor adlı kitabını seçtim bu ay Agatha Christie'nin. Yani bu ay biraz klasiklere yöneldim. Ödüllü kitaplara yöneldim. Ocak ayı dolu dolu geliyorum desem yeridir. Bakalım inşallah aynı şekilde de okuyup bitirebilirim kitapları. Sizler neler okumayı düşünüyorsunuz? Listenizde kaç kitap var? Hangi kitaplar var? Ortak olan kitaplar var mı? Varsa müsait olduğunuz durumlara göre, benim durumuma göre bir şekilde yorumlarda görüşerek, Instagram'da görüşerek ayarlayabiliriz. En güzeli birlikte okumaktır. Evet arkadaşlar, benim okumayı düşündüğüm kitaplar bunlar. Galiba hepsini gösterdim. 18 kitap olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım belki değişiklikler, çıkarmalar yapamam ya. Hepsini okumayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.